Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere airfryer'da çıtır tavuk tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Sosu için kabımın içerisine bir adet yumurtayı alıyorum. 2 çay bardağı sütü ilave ettikten sonra yarım çay bardağı soda ekledim. Baharat olarak köri, karabiber, toz biber ve tuz kullandım. 2 çay bardağı unu da içerisine ilave ettikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Bir adet tavuk göğsünü parçalar şeklinde kestikten sonra sosun içerisine alıyorum. Büyüklüğünü tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra üzerini streç folyo ile kapatıp en az 2 saat buzdolabında bekletiyorum. Dışı için bir kase mısır gevreğini rondodan geçiriyorum. 2 saat buzdolabında dinlendirmiş olduğum tavuklarımı şimdi mısır gevreğinin içerisine tek tek alıp hemen airfryer'ın içerisine diziyorum. Airfryer'ın altına yağlı kağıt serdim ben arkadaşlar. İsterseniz yağlı kağıt sermeyebilirsiniz. Ben makine biraz temiz kalsın diye altına yağlı kağıdı serdim. Sprey ile yağ sıktıktan sonra hemen airfryer'da pişmeye gönderiyorum. Ben manuel ayarda 200 derecede 15 dakikaya ayarladım. Çünkü tavuklarım çok fazla küçük değildi. Baya böyle büyük kesmiştim. Toplam 15 dakikada pişti ama son 5 dakika kala mutlaka ters çevirip diğer alt kısmını da hemen yağdanlıkla yağlayın, sprey yağla. Sonradan zaten son 5 dakikada altını pişirdikten sonra tamamen pişmiş oluyor. Toplam 15 dakikada pişti ve lezzeti muhteşemdi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.